Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleden hayırlı kandiller, kandiliniz mübarek olsun. Allah'ım e, tekrarına nasip etsin inşallah arkadaşlar. Bu akşam e, mübarek kandil. Ben de şimdi ofiste şöyle e, bir kurabiye yapayım dedim. Damla çikolatalı un kurabiyesi yapacağım. Onun için şurada benim bir paket e, margarinim var. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. E, şöyle oda sıcaklığına getirdim margarini. Ben şimdi bu bugün tereyağı kullanmıyorum canlar. Şöyle hemen bir adet yumurtayı kırdım içine. Çok hızlı bir şekilde olacak. Şöyle iki çay bardağı, yani bir su bardağına denk geliyor. Pudra şekeri koyuyorum. Şöyle bir paket kabartma tozum var. Böyle çabuk çabuk yapayım dedim. Şimdi bugün ben balık yaptım. Onun için bugün tatlı bir şeyler yapayım istedim. <clears throat> Şurada hemen ölçüm burada görüyorsunuz. Şöyle unum vardı bunun içinde. Burada da damla çikolatalarım var. Şimdi önce hamurumu bir yoğuracağım. Şöyle herkesin yapabileceği klasik bir tarif. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Çabucacık yapayım. Tatlı bir şeyler yapayım istedim bugün. Aslında dün de tatlı yapmıştım. Çektim onu da. Ama paylaşmadım daha. Şimdi bu ölçülerde normalde benim yarım yarım yaptığım zaman iki su bardağı un gidiyor ama burada herhalde bir üç, üç buçuk su bardağı un kullanacağım. Hemen şuradan bir ölçülü bardak alayım ben gene size göstermek açısından. Şöyle bir koydum. Şöyle iki koydum. Gel Ahmet. Çay mı alacaksın oğlum?
Kolay gelsin Emine abla.
Sağ ol oğlum. Şöyle vereyim ben sana çaydanlığı. Size kurabiye yapıyorum.
Hmm. Hangi kurabiyeden?
Damla çikolatalı un kurabiyesi.
Gerçi Emine abla sen hepsini güzel yapıyorsun.
Sevdiğim kurabiye. Ha, teşekkür ederim. Şöyle balığın üstüne tatlı bir şeyler yapalım istedim.
Şimdi şöyle tam üç su bardağı un kullandım. Bakacağım kıvamına. Aşağı yukarı bu buna olacak. Şimdi azıcık daha koyayım. Şöyle bir iki kaşık kadar. Tekrardan yoğuracağım. Evet arkadaşlarım, sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. YouTube ailem, YouTube'daki kardeşlerim, hepinizin mübarek kandili mübarek olsun. Allah'ım bu gecede ettiğimiz duaları kurban olduğum Mevlam inşallah kabul etsin. Evet, herkes ellerini açıp duasını etsin arkadaşlar. Bu geceler çok değerli, çok kıymetli. Evet, şimdi böyle kurabiyem şöyle bakayım. Çok az bir şey un daha istiyor bu. Şimdi bunu tekrardan şöyle güzel güzel yoğurayım. Ondan sonra damla çikolatasını koyup hemen yuvarlayacağım canlar. Pişmesi de çok kısa sürecek bunun. Hemen şöyle bir paket çikolatadan damla çikolatamı da koyup şöyle çok fazla ezmeden ufak ufak atacağım. Siz isterseniz içine küçük küçük meyve parçaları da koyabilirsiniz. Bugün burada öyle istiyor gibilerdi. <laughs> Böyle bir nabız yokladım önce. Sonra önce meyve elmalı yapacaktım. Elmalı kurabiye. Geçenlerde de onu çekmiştim. Evet, hamurum çok güzel oldu. Kurabiye hamuru. Hemen şimdi şöyle şuraya elimi bir yıkayayım. Evet, hemen şimdi şöyle kurabiyelerimi şöyle yuvarlak standart kurabiyelerimi yapıp tepsime diziyorum arkadaşlar. Daha namaz kılmadım çünkü. Bunu yapıp hemen namazımı kılacağım inşallah.
Çok küçük küçük yapmıyorum. Normal büyük büyük yapıyorum. Şöyle herkese birer ikişer tane vereceğim. Birazcık daha küçülteyim. Böyle ceviz gibi.
Şey yap lan, montaj yap. Montaj yap.
Evet canlar. Bugün büyüklerimizi arayalım. Dualarımızı edelim. Gerçekten, gerçi ben daha anneciğimi arayamadım.
O zaman buradan güncelleme gerek yok.
Kalıbınız varsa kalıpla da kesebilirsiniz bunları. Şekil verebilirsiniz. Ben şimdi şöyle, yani biliyorsunuz burası iş yeri. Burada ne kadar çabuk yaparsam benim için o kadar her şeye seri gidiyor. Hızlı gidiyor.
Ama bana versene bana.
Çünkü her an biri geliyor. Misafir geliyor. Patron geliyor. Çabuk olmam lazım yani burada.
Normalde on tane.
Ağızda dağılır kıyır kıyır. Evde yapmak gerçekten güzel.
Askeri
İsteyen sade üzerine kullanabilir. Ben ama içine attım. İçine komple.
Maaş mı lan?
Şöyle tepsiye sığdırmaya çalışıyorum. Tepsiyi de size göstereceğim dizdikten sonra. Fırınınızı önceden ısıtın. Şimdi ben yüz yetmiş beş derece fırınımı açtım, ısıttım. Hemen fırınıma gidecek bunlar.
O olay acayip bir
Şöyle büyüklerden birkaç taneden alacağım. Çok büyük oldu.
O sayesinde kovaladım. Adamlar böyle sosyal çeksen sonunda acayip geldi peşime kovaladı. Adamları kullanmıyorlar. Niye? Niye öyle? Niye? En çok sürüyor, satılıyor. Yani
Evet.
ben söyleyeyim ki
Kurabiyemiz hazır. Pratik. Çabucacık oldu. Ben şimdi şöyle bakın.
o o o
Evet, şimdi kurabiyelerimi önceden ısıttığım fırınıma götürüyorum. Evet, kurabiyemiz pişti canlar.
Gerekmiyormuş ama doğru.
Bu şekilde.
Normalde doğru ama
Evet, çikolatalı, bak şu tarafını çok kızartmadım. Şurayı birazcık kızarttım. Öyle sevenler var. Ee, öyle çevirerekten önlemini aldım. Şöyle altları böyle, üzerleri böyle.
Sayesinde bayağı öğrendim.
Şimdi ben üzerlerine hafiften pudra şekeri serpeceğim.
Önemli bir yani.
Şöyle tepsimi, borcam tepsimi alıyorum. Sığdığı kadar buraya sığdır dizeceğim.
O olarak tercih edecek
Şimdi şu şekilde. Evet. Şurada şu kadar daha kaldı. Onları da alalım.
Sıfırdan
Şimdi şöyle kurabiyelerimin üzerine hafiften pudra şekeri serpeceğim.
Sağlık numarası diyebilir misin? Bir tane bilgisayar işleri falan sağ galiba.
Birisi varmış ama bu Almanya'ya gitmiş.
Evet canlar, isteğe göre istiyorsanız serpin, istiyorsanız serpmeyin. Şöyle ben farklılık da olsun dedim. Öbürküne serpmeyeceğim.
Bana
Sevenler için böyle, sevmeyenlere de böyle ikram edeceğim. Evet canlar, böyle kurabiyemiz bu şekilde. Şöyle de öbürlerini alayım.
Bana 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 Raşit'i anlatmış.
Bu yaşanmış bir hikaye. Ben anlatayım, kendi ailesinden.
Evet. Burada da bunlar var.
İki farklı kardeşi aynı olay üzerinden farklı karar veriyor.
Şu şekilde.
Aynı olay. Kardeşler de
Evet, böyle. Evet arkadaşlar. Kurabiyemiz budur. Afiyet olsun. Yapacaklara da fikir olsun. Cümleden hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen destek edin.